Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 10 defans oynayacağız klasmanda ve galibiyet almaya çalışacağız. Takımımız böyle gördüğünüz gibi. Yani 3 defans, 2 tane bek, bir kaleci, 4 tane defans olsa bir santrofor. 10 defans gibi bir şey. Şimdi hazırsanız maça geçelim. Rakibimiz burada arkadaşlar. Hadi be. Takım böyle maşallah var. Biri 5 açacaklar gibi. Takım da böyle iyi bari aşağı bakan yok. Gabriel Salah'ı denemek istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Ve arkadaşlar 2 defans oynayacağız. Hazırsanız tekrardan başlayalım. 2 defans, 10 defansla bakalım kaç kaç olacak. Klasman 6. klasmanını da kasacağız. Bari maçı yenelim de bir şeyler olsun yani, anladınız mı? Böyle videonun daha çok devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an an itibariyle 33 aboneyiz. Hedefimiz 100 abone. 2 defans aldık. Rakibi inşallah bana söylemiyordur. Şimdi Arnold. Gabriel Sara. Şimdi Haaland. Yine tüm topları Haaland atacağız. Delight, Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu şimdi Rodri. Messi aldı. Matizayet. Milos Kerkez. Lan bu adam çok hızlı ha. Milos Kerkez yaldırıyor derken topu kaptırdı. Mbappe. Şimdi Messi. Hakan Çalhanoğlu. İlk 8 dakikada kaleye şut çektirmedik. Demek ki başarılıyız.
I am Jose Mourinho.
Bir de gol attı Erling Haaland'la. Ya, golü göstermedim ama. Neyse göstereyim şimdi. Declan Rice Haaland'a geldi. Tekrar 2 mi geliyor? Hakan Çalhanoğlu tekrar Haaland. Haaland 2-0. Oğlum taktik işe yarıyor ya. Ben hep böyle mi oynasam acaba? Şimdi Theo Hernandez, Son Heung-min, Neymar Jr., Declan Rice, Bastoni, Sara Ona. Bravo Sara kaptı derken Neymar. Şimdi Son Heung-min. Açtı ortayı. Ter Stegen al topu. Aferin Ter Stegen. Milos Kerkez. Hakan Çalhanoğlu. Milos Kerkez. Milos Kerkez de Hakan Çalhanoğlu Oliver yapıyor. Hakan Çalhanoğlu.
Pau Torres vermedi alan topu. Declan Rice. Şimdi Haaland. Haaland geçti, çalım attı. Costacurta. Şimdi Milos Kerkez. Dribling'de derken Costacurta, ilk yarı bitiyor.
I am Jose Mourinho.
Bekliyoruz rakibi. Bravo takım. İkinci yarıda Messi'yi falan sokarız. En son oynasınlar. Hatta şimdi ben Messi'yi mi soksam? Messi gir. 2-0 şu an öndeyiz. Rahatız. 2 defanstayız. 10 defanstayız. Şimdi burada Messi. Pep Guardiola geçti. Matthijs de Ligt. Declan Rice, Messi. Messi. Ve Messi kaleci. Üçüncü golü bulamıyoruz. Rakip bir hücum yaptı bu arada. 10 hücum yapın oğlum. Messi de Ligt. Declan Rodri mükemmel çalım. Hakan Çalhanoğlu Messi'ye çalım atıyor. Hakan Çalhanoğlu Messi'ye mal etti bu arada. Şimdiyken Messi atan top. Offside yok. Messi 3-0. Ve rakip maçtan çıkıyor.
I am Jose Mourinho.
Arkadaşlar, videomuz bu kaldı. Devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.